Merhabalar, ailenizin ve ailemizin kanalı Kapadokya ve bize hoş geldiniz. Bugünkü konum dut ağacı dikimi. Tarlamıza 24 Mart'ta çeşitli meyve ağaçları dikmiştik. Bunların içerisinde iki tane de dut ağacı vardı. Dut ağaçlarımız ne yazık ki tutmadı. Meyve ağaçlarını almış olduğumuz kişiye aldığımız ağaçlardan sadece dut ağaçlarını tutmadığını dile getirdik. O da bu sene satmış olduğu dut ağaçlarında bir sıkıntı olduğunu, bu yüzden tutmamasının normal olduğunu söyledi. Ve onun yerine iki tane tüplü dut ağacı verdi. Tarlamızda tutmayan dut ağaçlarının yanlarına adamın vermiş olduğu tüplü dut ağaçlarının dikimini yapacağız. Bunun için bel küreği ile 40-45 santim derinliğinde çukur açıyoruz. Çukurdan çıkardığımız toprağa büyükbaş hayvan gübresi karıştırıyoruz. Toprakla ahır gübresini kürek yardımıyla iyice harman edeceğiz. Ağaç dikimi yaparken biz başka bir gübre kullanmıyoruz. Büyükbaş hayvan gübresi kullanıyoruz. Toprağımızla iyice karıştırıyoruz. Toprağımızın kuvvetini bu gübre artıracak. Çukurun dibine de çok aşırıya kaçmadan sadece bir kürek ahır gübresi atıyoruz. Dikeceğimiz dut ağacının naylonunu bıçak ile kesip çıkarıyoruz. Burada dikkat edilmesi gereken nokta ağacın kökündeki toprağı dağıtmamak. Toprağı dağıtmadan çukura ortalı bir şekilde ağacımızı yerleştiriyoruz. Ahır gübresiyle karıştırılan toprakla ağacımızın dibini dolduruyoruz. Ardından ayağımızla ağacımızın dibini çiğniyoruz. Ağacımız iyice sağlamlaşsın, sabit dursun diye. Böylece dikim işlemini tamamlamış oluyoruz. Şimdi kürek ile etrafında oval bir toprak yığacağız. Ardından ilk can suyunu damlama sistemi ile vereceğiz. Tarlamızda damlama sistemi ile sulama işlemi yapmaktayız. Damlama borumuzu ağacımızın yanına çekip ilk can suyunu vermeye başladık şu an. Tüplü dut ağacımızın ilkini dikmiş olduk. Çok fazla sizlerin vaktini almak istemediğim için ikinci dut ağacımızın dikim işlemini göstermek istemiyorum.
Şu an görmüş olduğunuzda ikinci dut ağacımız. Yine tutmayan dut ağacımızın hemen yanına dikim işlemini yaptık. Bu ağacımıza da ilk can suyunu vermeye başladık. Değerli izleyicilerim, umarım ağaç dikimi ile uğraşanlar için faydalı bir paylaşım yapabilmişimdir. Konu tarla, bağ, bahçe, ağaç dikimi ise bütün sorularınızı paylaşımım altındaki yorumlar kısmına bekliyorum. En kısa süre içerisinde sorularınıza dönüş yapıp elimden geldiğince cevaplayacağım. Bir başka paylaşımda görüşünceye dek hoş kalın, hoşça kalın.